Saraççeşme Köy Okulu Başarıyı İzleme ve Geliştirme Projesi kapsamında kendi imkanlarıyla okul kütüphanesi oluşturmak için köy sineması yaptı. İlçe Milli Eğitim Müdürü Zeydan Kurt, Şube Müdürü Hüseyin Çalışkan, Şube Müdürü Ahmet Yalçın'ın da katıldığı sinema gecesine yoğun ilgi gösterildi. Ceylanpınar'da bir ilk olan bu etkinlik hem veli ve öğrenci etkileşimini arttırmak hem de köy halkını yenilikçi bir etkinlikle buluşturma amacını taşıyor. Bu proje sayesinde köydeki sosyal ve kültürel etkileşimlerin güçlenmesine katkı sağlandı. Etkinliğin önemli bir amacı da okulun kütüphanesini zenginleştirmekti. Bir kitap, bir bilet sloganıyla hem velilerden hem de öğrencilerden bir kitap getirmeleri karşılığında etkinliğe katılım sağlandı. Böylelikle her bilet bir kitap anlamına gelerek okul kütüphanesine değerli bir katkı yapılmış oldu. Etkinliğin merkezinde köy sineması oluşturma fikri yer aldı. Sinema gecesine yaklaşık olarak üç yüz elli kişi katılmış olup üç yüz kitap toplandı. Gösterimde çocukların hayal gücünü geliştirecek eğlenceli ve öğretici bir animasyon filmi olan Köfte Yağmuru filmi seçildi. Bu film çocukların günlük yaşamlarına renk katmanın yanı sıra onlara farklı bir bakış açısı sunma amacı taşıyordu. Filmin konusu çocuklar arasında büyük bir merak uyandırdı ve onların ilgisini çekti. Çocuklar film boyunca heyecanla izledi ve hayretle tepkiler verdi. Sinema gecesi köyde ilk kez düzenlenen bir etkinlik olması sebebiyle büyük bir ilgi gördü. Veliler ve çocuklar yoğun bir katılım sağladı. Hatta birçok aile tüm üyeleriyle birlikte geldi. Bu da köy halkının toplu etkinliklere duyduğu ihtiyacı gösterdi. Sinema gösterimi öncesinde ve sonrasında tüm izleyicilere patlamış mısır ve meyve suyu ikram edildi. Geleneksel değerlere önem verilen bu köyde velilere özel olarak mırra kahvesi sunuldu. Bu ikramlar geceye sıcak ve samimi bir hava verdi. İnsanlar arasında sohbetlerin gelişmesini sağladı. Saraççeşme Okul Müdürü Ömer Dağtekin, BİGEP projesiyle sinema gecelerini sadece bir seferlik etkinlik olarak düşünmedik. Bu etkinliğin düzenli olarak devam etmesini planlıyoruz. Her ay veya belirli periyotlarda farklı filmlerle bu etkinliği tekrarlamayı amaçlıyoruz. Böylece sinema geceleri köy halkı ve çocuklar için bir gelenek haline gelerek her seferinde yeni bir heyecan yaratacak. Aynı zamanda bu etkinliği her defasında farklı kitap bağışlarıyla destekleyerek kütüphanemizi genişletmeyi sürdüreceğiz. Bu projeyle çocukların kitap okuma alışkanlıklarını arttırmayı ve kütüphanemizin içeriğini sürekli zenginleştirmeyi hedefliyoruz, dedi.